Allah'ım!
Hacer kendine gel. Hacer.
Allah'ım!
Hacer. Hacer kendine gel.
Yaktın ciğerimi Allah'ım!
Hacer.
Allah'ım yaktın ciğerimi!
Hacer kendine gel.
Beni koyacaktın sen toprağa.
Hacer.
Sen nerelere gittin?
Hacer yapma Hacer kendine gel. Kendine gel.
Allah'ım! Sana bunu yapanlar Allah'ım!
Hacer kendine. Hacer kendine gel.
Diyorum.
Hacer.
Gitti ciğerimin yarısı oğlum. Sen beni koyacaktın toprağa, sen nerelere gittin oğlum?
Kendine gel. Kendine gel.
Allah'ım!
Ağlama anne.
Koymayın oğlum oraya. Benim oğlum için orada. Koymayın ne olur, yapmayın Allah aşkına. Allah!
Tamam, tamam, tamam. Üzme kendini bu kadar.
Beni bırakıp gitme oğlum. Gitme oğlum. Üşür benim oğlum orada. Benim oğlum üşür orada, yapmayın. Yapmayın Allah aşkına, yapmayın. Yapmayın, benim oğlum üşür orada.
Ağlama, ağlama.
Erkan oğlum.
Anne, anne ne Erkan'ı?
Erkan geldi. Oğlum geldi.
Anne Erkan yok.
Bana baktı. Anne ben geldim de der gibi baktı.
Anne yapma Allah aşkına. Senin moralin bozuldu. Cansu, al anneni eve götür.
Hayır, oğlum geldi. Or- oğlum oradan baktı yavrum.
Annem, annem Erkan yok.
Evladım geldi.
Cansu.
Böyle sakalları uzamıştı. Anne ben geldi, geldim der gibi baktı.
Cansu, al anneni eve götür. Al anneni eve götür.
Gel anneciğim. Tamam oğlum.
Ben mekana geçiyorum. Polisse polis. Rıza ise Rıza. Bekirse Bekir. Ne olacaksa olsun. Ben böyle saklanacak adam değilim.
Aynen, düzen bozuldu mu işler değişiyor. Ben de mekana geçeceğim.
Polis bir ipucu bulamadı zaten. Orada bir sevkiyat yapıldığı malum. Ama kim yaptı belli değil. Bir süre ortalıkta görünmeyin.
Kirvem. Tamam. Yardım ettin eyvallah. Bundan sonra kendimiz gerisini hallederiz. Senin problem yaşadığın Rıza'ya gelince de onun da bir ara icabına bakacağız.
Düzgün çekin lan. Lan halay böyle mi çekilir oğlum? Halay böyle mi çekilir lan? Halay böyle mi çekilir oğlum?
Abi. Kosovalı denilen adamın ailesi halen mahallede yaşıyormuş. Kosovalı'nın kız kardeşi Mehdi lakaplı en yakın arkadaşıyla evlenecekmiş.
Vay gavat Erkan vay. Düğün günü kızın işini bitirin. Bu da Erkan'a attığımız ilk mermi olsun. Çal alaya devam.
Cansu kızım bir bardak su getirsene bana.
Hoş geldin Mehmet.
Cansu, bacım. Yanımızda kimse yokken yine bana abi diyeceksin. Seninle evlenmem sadece senin için kardeşim. Aklına sakın başka bir şey sokma, olur mu? Annem müsait mi?
Evet, müsait.
Annem? Nasıl oldun?
Hoş geldin Mehmet'im.
Hoş bulduk anne.
Oh, o kadar gerçekti ki oğlum. Böyle uzun uzun yüzüme baktı. Sanki özür dilerim anne dedi.
Annem, sen sadece hayal gördün.
Oh, oğlumun öldüğüne beni kimse inandıramaz. Asla inanmıyorum.
Babam nerede bu arada?
İlaç almaya gitti eczaneye.
Anladım. Şey anne, yarın Cansu'yla birlikte nikah dairesine gidip gün almak istiyorum. Sizin için müsaitse.
Hayırlısı olsun evladım.
Sağ olun anne. O zaman bana müsaade. Yarın gelip Cansu'yu götürürüm. Allah'a ısmarladık. Oo kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Durum acilmiş. Gitmemiz lazım. Dimitri mesaj atmış. Tepede bizi bekliyorlar.
Doğan be kardeşim. Kosovalı'nın yüzüne bakmak ağrıma gidiyor be. En yakın kız kardeşiyle evleniyorum. Ama ondan bundan haberi bile yok.
Bak abi. Beni aldın götürdün, kızı istettin. Sana neden diye sormadım. Biliyorum Cansu senin için kardeş. Neden evleniyorsun onunla?
Ne çok konuştum be kardeşim. Hadi gidelim, gelmişlerdir. Haydi.
Neye bakıyorsun?
Eğer zamanında gitmeseydik kuyu dibinden, her şey nasıl olurdu hiç düşündün mü?
Düşünmez mi insan? Sen, ben, Mehmet kahve açmıştık, işletiyorduk. Ben Aslı'yla evlenmiştim. İki oğlum bir kızım vardı. Annem sana kız bakıyordu. Oğlum artık evlen diye baskı yapıyordu.
Akşamları okey masasında taş çaldın çalmadın kavgası yapan adamlar olurduk. Sabahları köşe başındaki börekçiye gidip poğaça yer, oradan kahveye giderdik. Bugün sen süpür, ben süpür diye kavga ederdik.
Tamam tamam abiler, sakin olun. Kavga etmeyin. Ben süpürürüm kahveyi.
<laughs> Size bir şey söyleyeceğim. Fakat neden daha önce söylemedin diye üzerime gelmeyin. Hayırdır?
Ne söyleyeceğini biliyorum da ondan.
Ben de biliyorum.
Siz nereden biliyorsunuz?
Bunca zaman geçti artık. Bırak da tanıyalım birbirimizi o kadar.
Sen para sağlam yerde mi onu söyle bana.
Evet, sağlamda.
Bakın beyler, ben kimseye güvenmiyorum. Özellikle Mahir'e. Bu para mevzusunu hiçbir şekilde, hiçbir yerde konuşmamak lazım. Mutlaka bir hamle yapacaklardır.
Akşama Rıza'nın mekanına gideceğim ben.
Hep birlikte gitmek lazım. Bizi bir görsün. Korktuk, saklandık sanmasınlar.
Hazırlıklı gitmeliyiz.
Biz her zaman hazırız.
Eyvallah. O zaman bana müsaade, akşam buluşuruz.
Bizimkiler nasıl Mehdi?
Mezarlıkta annen seni görünce çok ağladı. Erkan diye tutturdu. Gece ağlaya ağlaya uyudu. Bunu sakın bir daha yapma. Yapacaksan eğer çık karşısına.
Az kaldı. Yakında yanlarında olacağım.
İyi edersin.
Aa, bu arada bu hafta sonu Silivri sahilde sevkiyat var. Mehdi, sen çocuklarla bunu halleder misin?
Benim pazar günü başka işlerim var. Yusuf halleder.
Hayırdır, ne işin var?
Hayırdır hayır. Hadi bana eyvallah. He bu arada siz mahalleye bakınmaya devam edin. Hayal kurmaya devam.
Kardeşime göz koymuş, hala benimle konuşmaya yüzü var.
Ya bir şey soracağım sana. Sen az önce neden ben evlendim, sen hala bekarsın diye anlattın? Amına koyayım, belki ben evleneceğim, sen evde kalacaktın.
Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Yürü akşam hazırlık yapalım, yürü.
Biliyor musun? Benim de seninki gibi çocukluğum oldu. Annem beni bırakıp başka adamla kaçmış. Babam da beni yurda vermiş. Bir daha da arayıp sormamış.
Daha dokuz yaşındayken tanıştım ben silahla. Dayımı vurdular evimizin kapısının önünde. O kadar çok ağladım ki annem tek damla yaş dökmedi gözünden. Ve bana baktı. Ağlama dedi. Ağlama. Erkek adam ağlamaz. Acının erkek kadın ayrımı var mıdır?
Yoktur. Acı acıdır. Sen ne annene ne babana benziyorsun. Cansu ne yapıyor?
Kim o?
Mahalleden Kosovalı'nın kardeşi.
Atlayacak.
Ne yapıyorsun sen?
Buraya atlasan ölmezsin.
Delirdin mi? Gel buraya. Gel buraya. Gel şöyle. Gel şöyle otur. Otur biraz. Gel. İç şu suyu. Seni hayatına son verecek kadar üzen şey ne? Ailenle alakalı mı? Annen, baban ya da abin.
Hayır. <laughs> Ailemle alakası yok. Benim kendi sorunlarım var.
Canım benim. Başına ne gelirse gelsin, hayat yaşamak için çok güzel bence. Baksana ne kadar güzelsin. Pırıl pırıl bir hayat var önünde. Daha çok vaktin var. Neyse hadi gel. Biraz bana gidelim, dertleşelim. Hadi kalk. Ha, bu arada bu benim abim Ejder.
Memnun oldum.
Ben de.
Abi biz gidiyoruz.
Tamam.
Sonra konuşuruz.
Siz gidin, görüşürüz sonra.
Hadi gel.
Bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi. Aman aramıyorum, yitirdim yarimi.
Tamam yeter kes. Çok iyi değil de idare eder. Akşam gel bir bakalım. Masaya çıkacak mısın?
Bonsu değilim ben. Şarkıcıyım. Masaya falan da çıkmam. Gecede beş yüz lira alırım. O da sahneden önce. Tamam derseniz gelirim. Yoksa gerek yok.
Arkadaş hem iş istiyorsun hem de posta mı koyuyorsun?
Şartlarımı söylüyorum. İşinize gelirse.
Ya tamam neyse ne.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Akşam abilerim gelecek. yirmi kişilik yer ayırın.
Kim abilerin?
Kuyu dibinin abileri dersen anlar Rıza Bey. Selametle.
Demek kuyu dibinin abileri ha? Hemen Bekir Ağa'ya haber verin, adamları da iki katına çıkarın. Belli ki akşam buralar karışacak.
Arkana bir şey mi oldu? Sen beni aramazdın.
Yok yok. Turp gibi maşallah.
Şükür. E ne oldu peki, neden aradın?
Yarın akşam kuyu dibi, yani hepimiz kızların mekanına gidiyoruz.
Neden? Baskın mı?
Aslı, gecenin sonunu kestiremiyorum. Dediğimi unutma olur mu? Aynı şekilde yapacaksın.
Mehdi.
Ona bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Merak etme. Hadi eyvallah kardeşim.
Abi bu Kosovalı senin kirven değil mi? Biz neden düşmanız ona?
Kosovalı bu camiada gördüğüm en mert adamlardan biri. Ona yanlış yapan değil kirvesi, babası olsa canını okur. Bizim Afganlarla bağlantımızı eninde sonunda öğrenecek. O bizim canımızı okumadan bizim onu yok etmemiz lazım. Bekir Ağa bizi maşa olarak kullandığını zannediyor. Ama aslında biz Bekir'i maşa olarak kullanıyoruz. Efendim? Tamam, geliyorum. Bitti ağanın çomağı hazırla. Hazırlanın, Bekir Ağa'ya gidiyoruz.
Alo. Oğlum Mehmet.
Alo anne.
Bu kız günlerdir ne yiyor ne içiyor. Sürekli ağlıyor. Evladım, bir evlilik yüzünden mi bütün bunlar?
Tamam ben bulup getiririm. Sen sıkıntı yapma.
Bulur bulmaz, haber alır almaz lütfen beni haberdar edin.
Tamam. Cansu, neredesin sen? Annen seni merak etmiş.
Merhaba Arzu ben. Mahalleye yeni taşındım. Cansu da bana geldi, biraz dertleştik.
Teşekkürler. Hadi Cansu gidiyoruz.
Ne zaman canın sıkılırsa dertleşmek istersen buradayım. Çekinme, olur mu?
Teşekkürler.
Cansu, bir şey anlatmadı değil mi?
Hayır, hiçbir şey anlatmadım. Sadece konuştuk.
Bak bacım, bundan beş altı ay sonra benden boşanacaksın. Bu olay da burada kapanacak. Tamam mı?
Sen kapattın da ben nasıl unutacağım?